Uzun süredir beraberdiniz. 5 yıl önce evlendiniz.
Evet.
Ve neden şey haberleri çıktı? Gizledi evliliğini <laughs> ya da
Ya paylaşmadım medyayla, gizlendi oldu yani. Tamam öyle işin esprisine gizledim denir de neyi gizleyeceğim?
neden böyle oldu? Niye? Ben de ona şaşırdım.
Ay, <laughs> yani gizleyecek bir şey yok.
Neyi gizleyeceksin?
Ama biz gittik Danimarka'da evlendik. Uzun bir ilişkim vardı zaten. Biraz da artık yani şu bürokratik işlerimizi Türkiye'de halledelim dedi. Hala bugüne kadar eşime oturum almakta, çalışma müsaadesi almakta ki alamıyoruz, zorlanıyoruz.
Hı hı.
O anlamda belki bürokratik engelleri de biraz aşarız. Eskiden Almanya'da formalite evleniyorduk.
Ya lütfen.
Vallahi Almanlarla formalite evleniyordun oturum olmak için falan. Şimdi de biraz oraya benzedi biraz. Birazcık da onun şeylerini hallet, bürokratik sorunlarını, ama biz birbirimizi de seviyoruz zaten. Yani hayatımızda hiçbir negatif bir şey getirmedi evlilik, götürmedi de.